Buradaki görüntüler ve Genel Başkan Yardımcılarının yaptığı açıklamalar böyleydi. Şimdi hemen Tayfun Kahraman konusuna geri dönelim. Gökhan Tekşen, avukat Gökhan Tekşen bizimle birlikte Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bu son kararı değerlendirmesini isteyeceğim. Hemen sözü Gökhan Tekşen'e bırakıyorum. Merhabalar Gökhan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynel Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi hak ihlali kararı önemli ve yargılamanın yeniden yapılmasını istiyor. Ne diyorsunuz? Bize ilk değerlendirmeyi yapın lütfen.
Çok önemli bir karar. Biraz uzun süredir de beklenen bir karar. Aslında gecikmiş de bir karar. Ailesi uzun zamandır biliyorsunuz Gezi sanıklarından Tayfun Kahraman'ın bu hak ihlalini bekliyordu. Çünkü kendisi hakkında hakikaten bir delil yok yargılamada. Temel hak ve hürriyetlerin ihlal edildiği noktasında bir beklenti de vardı. Bu kararı önemli buluyorum. Tabii gerekçeli kararı göreceğiz, değerlendireceğiz. İşte tutukluluğuyla ilgili de, tutukluluğun sona erdirilmesiyle ilgili de bir karar vermesini beklerdik Anayasa Mahkemesi'nden ama şu aşamada yeniden yargılama yönünde bir sadece karar verilmiş vaziyette.
Mahkemelere, yerel mahkemelere takdiri bırakıyor.
Bu da
Yani aslında tutuksuz yargılama kararını herhalde yerel mahkeme alabilecek.
evet, burada benim ilk izlenim ve değerlendirmem yeni bir Can Atalay krizi yaşatmamak gibi bir herhalde yol izlemeye koyuldu Anayasa Mahkemesi. Çünkü tahliye kararı verse veya tutukluluğu sona erdirin, hükümlülüğü sona erdirin gibi bir karar verse belki yeni bir krize kapı aralamamak için de böyle bir karar vermiş olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ilk derece mahkemesine dosyayı göndererek hızlı bir şekilde yargılamanın yeniden başlaması ve oradaki ihlallerin giderilerek bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını diliyorum Tayfun Kahraman'ın.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Gökhan Tekşen. Tabii ki bağlantıda olacağız. Bu önemli bir gelişme. Bu gelişmeyi bakalım ne gibi bir süreç başlıyor bu karar sonrası. Onu da birlikte izleyeceğiz. Çok teşekkür ederim ilk değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. Umarım demokratik ve hukuki bir yolu açmış olur.
Evet, evet. Çok çok sağ olun.
Pek teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçelim hemen Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun Temmuz ayı açlık yoksulluk sınırı verilerini konuşalım. Çünkü birazdan da Ahmet Karagöz'le birlikte olacağız. KESK Eş Genel Başkanı. Çünkü yarın önemli bir eylem var. KESK'in. O da Çalışma Bakanlığı önünde olacak. Ahmet Karagöz de bizimle birlikte olacak. Çünkü bir 15 günden beri 81 ilden başlattıkları bir, yani birçok ilden belki tam 81 olmayabilir, başlattıkları bir eylem kararı var ve Ankara'da da yarın bunun finalini yapacaklar Çalışma Bakanlığı önünde. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Temmuz ayı açlık yoksulluk sınırı verilerini açıkladı. Buna göre Temmuz ayında açlık sınırı 26.413 lira, yoksulluk sınırı ise 86.030 lira oldu.
Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun Temmuz ayı açlık yoksulluk sınırı verileri.